Selamlar güzel arkadaşım. onuncu sınıf tayfam. Bildiğin gibi ikinci dereceden denklemlere daha başladığımız dün gibiydi. Çünkü bugün bitti. Evet, dün başladık, bugün bitirdik gibi inanılmaz hızlı geçiyor süreç. altıncı videosundayız. İkinci dereceden denklemlere bu video ile birlikte nokta koyacağız. Ama bunun haricinde harika bir soru avcısı, harika bir tekrar videosu da hazırlıyorum ikinci dereceden denklemlerle ilgili. Hiç merak etme, o iş bende. Matematik kanadı bizde arkadaş. Matematiği biz halledeceğiz. Sen geri kalan kısımları hallet ama matematiği de günü gününe ihmal etme çalışmayı. Şimdi hemen onuncu sınıf MatBook kitabımızdan nereye geliyoruz? İkinci dereceden denklemlerin altıncı dersine geliyoruz. O derste önümüzde harika bir olay var. Bildiğimiz her şeyi kullanacağız bu derste. Elimizde kalem, önümüzde kitap. Gönder gelsin be hocam dedim. altıncı dersiyle yolumuza devam ediyoruz. Peki bu derste ne anlatacaksın hocam? Bak, bu derste anlatacağım mevzu şu. Ben sana önceki derste şunu anlattım mı? İkinci dereceden denklemin kökleri x bir ve x iki ise bu köklerin kökler toplamı olarak adlandırdığımız olayı x bir artı x iki. Diyelim ki bunu t ile gösterdik. Hemen formülü hatırlayalım. Eksi b bölü a mıydı? Evet, formülümüz buydu. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki. Hadi onu da ç harfi ile gösterelim. Kökler çarpımının formülü de c bölü a mıydı? Evet. Benim elimde artık ikinci dereceden denklemin kökler toplamı ve kökler çarpımı belli ise ben ikinci dereceden denklemimi yazabilirim. X kare eksi t x artı ç eşittir sıfır denklemi benim ikinci dereceden denklemim olacak. Muazzam bir bilgidir. Hani yalnız nereden düştü hocam öyle balıklama, ben o bilgiye atlamam, bana nereden geldiğini anlat diyen tayfa için. Biz normalde ikinci dereceden denklemlerin kuralını nasıl yazdık? Ax kare artı bx artı c eşittir sıfırla yazdık. İnanılmaz kolay. Ya ben burada her yeri a'ya bölmek istiyorum. A zaten sıfırdan farklı bir katsayı olması lazım. Herkesi a'ya bölünce şunlar sadeleşir mi? Sadeleşti. Burada kalan ifade artık x kare artı b bölü a x artı c bölü a eşittir sıfır olur mu? Şu arkadaş sana tanıdık geldi mi? Kökler toplamının eksilisi. Şu arkadaş direkt kökler çarpımının kendisi. E sonuç olarak x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Bizim aradığımız ikinci dereceden denklemin ta kendisi olacaktır. Demek ki köklerin toplamını, köklerin çarpımını yazabiliyorsam ben o ikinci dereceden denklemi de yazabilirim. Şimdi buradan mantıkla yola çıkıp kökleri eksi üç ve dört olan ikinci dereceden denklemi yazın dediğimde senin kafanda şimşekler çakacak, şu çıkacak. Eksi üçe eşit x bir, x iki dediğin dörde eşit. Bana ne lazım? Kökler toplamı lazım hocam. Eksi üçte dördü topladım, cevabım ne geldi? bir. Aynı şekilde x bir ile x ikiyi çarptım, cevabım ne geldi? Eksi üçte dördün çarpımından eksi on iki. Artık elinde kökler toplamı var, kökler çarpımı var. Hanimiş benim formülüm diyeceksin. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Şimdi bu dersin daha başı olduğu için bunu her seferinde yazalım istiyorum.
X karemi yazdım. Kökler toplamı birdi ama eksi bir yazdım. Eksi x oldu. Artı kökler çarpımı ki o da eksi on ikiymiş. Onu da direkt şöyle yazalım. Eksi on iki cevap eşittir sıfır. İşte benim aradığım ikinci dereceden denklem bu. Bu kadar arkadaş. Eğer kökler toplamı kökler çarpımı biliyorsa olay kolay. Ha, bunu direkt böyle bodozlama vermez soruda bazen. Ne yapar? Der ki ben der x bir x iki toplamı, yani kökler toplamı altı. Ama köklerin iki x birden x ikiyi çıkardığımda farkı ise eksi üç der. Bir dakika. Şunu monitörde şu tarafa doğru alacağım. Çok sağımda kaldı, göremedim. Ha. Eksi üç der. Bu eşitlikler verilir. X bir ve x iki ikinci dereceden denklemin köklerine sahip bana denklemi yazar mısın der. Sana özellikle ne lazım? Arkadaş kökler toplamı lazım. Kökler toplamı bir kere belli mi? altı. Bu belli. Ama kökler çarpımı da gerekiyor. Onu nereden bulacaksın? İşte onu bulabilmek için şuradaki toplam ve verilen fark değerini kullanacağım. iki x bir eksi x ikinin cevabı neye eşit? Eksi üçe. Alt alta toplarsam şunlar birbirine götürdü. Burada üç tane x bir kaldı. Cevap üçe eşit. x birin cevabı nedir? birdir. E x bir bir ise x iki dediğim cevaba ne kalacaktır? beş kalacaktır. E biz kökler çarpımını bilmiyorduk hocam. Çarpım eşittir. bir çarpı beşten bunun da cevabı beş gelir mi? Gelir. Hani dedim ya ilk sorularda özellikle yazmaya devam edeceğim. X kare eksi tx artı ç'nin cevabı sıfırdı. Şurada x kareyi yazdım. Eksi altı x artı kökler çarpımına beş dedik. Cevap eşittir sıfır. Aradığımız cevap olacaktır. Sorun o ikimiz biter. Geldik sorun o üçe. Köklerinden birisi kök üç eksi bir olan ikinci dereceden rasyonel katsayılı bir bilinmeyenli denklemi yazınız. Bir kere öncelikle burada enteresan bir bilgi var. Şimdi bu soruyu direkt balıklama çözemezsin. Rasyonel katsayılı demek ne demek? Biz normal şartlarda ax kare artı bx, şuraya bx yazalım. Bx artı c eşittir sıfır dediğimizde hatırlarsan bunların işte hepsi reel sayı olabilir falan diye bahsediyorduk. Ama rasyonellik ne alaka? Örneğin ben buraya üç bölü iki x kare artı beş bölü üç x eksi bir bölü iki eşittir sıfır desem. Sen de dersin ki hocam bak bunların her biri rasyonel sayıdır. Bu bir rasyonel katsayılı denklemdir. Ha, rasyonel katsayı deyince illa tam sayı, pardon öyle kesirli sayı olmak zorunda değil. Al sana bu da rasyonel katsayılıdır. Bütün tam sayılar aynı zamanda rasyonel sayıydı çünkü. Yani benim burada yazdığım bütün katsayılar ne oldu? Rasyonel katsayılı oldu. Ben şunu istemiyorum diyor. Örneğin üç x kare eksi kök beş x eksi kök yedi eşittir sıfır. Şimdi bu ifade rasyonel katsayılı değildir. Evet, a katsayısı rasyonel katsayıdır ama eksi beş ve eksi kök yedi nedir? İrasyonel katsayılardır, hatırla. İrasyonel katsayılı bir denklemdir bu. Eğer benim köklerimden biri kök üç eksi bir ise e ben bunun tamamının rasyonel katsayılı olmasını istiyorsam belli ki şunu istiyorum. Kökler toplamı dediğim ifade ile Kökler çarpımı dediğim ifade, bak önce mantığını anlattım sana. Oradan gelen hani bizim denklemini yazabiliyorduk ya, x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Buradaki kökler toplamının da rasyonel sayı olmasını istiyorum. Kökler çarpımının da. E hocam kökün biri kök üç eksi bir. Ben o zaman kafama göre istediğim kökü yazamam oraya. Niye? Köklerinin toplamı yine rasyonel gelebilmesi için diğer kökü nasıl seçmek zorundasın? E tabii ki bunun eşleniği. Kök üç eksi birin eşleniği, kökün önünün işaretini değiştiriyorsun. Eksi kök üç eksi bir. Gerçekten hani bu ifadede kökler toplamı ne gelecektir artık? Dikkat et, şunlar birbirini götürdü. Cevap eksi iki geldi. Ve peki kökler çarpımına bakalım. Kök üç eksi bir çarpı eksi kök üç eksi bir. Bu da kökler çarpımıdır. Çarptım geldim buradan ne geldi? Eksi üç geldi. Çarptım buradan ne geldi? Eksi kök üç geldi. Çarptım geldim buradan ne geldi? Artı kök üç geldi. Çarptım geldim buradan ne geldi? Artı bir geldi. Şunlar birbirini götürdü. Kökler çarpımım ne geldi? Eksi iki geldi. Artık her şeye sahibim. Hocam bizim elimizdeki formülde, şuradaki formülde e ben artık istediğim değerlere ulaştım. X kare eksi, şimdi çarpımdan gelen eksi de var. Aman diyeyim karıştırmayalım orayı. Eksi eksi tx artı ç. Ç dediğim sayı eksi iki, cevap eşit sıfır. Temize çekiyorum tekrardan. X kare artı iki x eksi iki eşittir sıfır aradığımız ikinci dereceden denklemdir. Artık ben şu sonuca varabilirim. Hocam eğer bana verdiği köklerden biri irrasyonelse ama bizim ikinci dereceden denklemimiz rasyonel katsayılıysa kökler birbirinin nesi olması gerekiyor? Eşleniği olması gerekiyor. O zaman bir sonuç çıkartırım ben buradan. Çıkaracağım sonuç şudur. Sen de lütfen kitabına yaz. Kök A artı kök B köklerden biri ise ve denklem ikinci dereceden bir denklemse kök A eksi kök B de diğer kök olmak zorunda. Yani köklerimiz birbirinin eşleniği olmak zorunda. Şimdi köklü ifadelerde böyle. Gelelim karmaşık ifadelere. E bizim bazen de nasıl ifadelerimiz olabiliyordu? Karmaşık katsayılı köklerimiz olabiliyordu. Daha doğrusu karmaşık köklerimiz oluyordu. Örneğin köklerimden biri A artı B ise ben senden şunu istersem gerçek katsayılı olan denklemi yaz dersem ne yapacaksın? E senin denklemin ne normalde? A x kare artı B x artı Ç, pardon Ç yok, C eşittir sıfır. İkinci dereceden denklem. Gerçek katsayılı demek bunların her biri reel sayı olsun demek. E biz kökler toplamına bakacağız orada. T'nin de reel sayı olmasını istiyorum. Aynı şekilde kökler çarpımına bakacağım. Onun da reel sayı olmasını istiyorum. E ama bana verilen kök hocam A artı B i. O zaman bu kökleri nasıl seçmeliyim birbiriyle? Eşleniği şeklinde seçmelisin. Biri A artı B ise diğeri A eksi B i olsun ki kökler toplamı da yine bir reel sayı gelsin. Gerçek katsayı gelsin. Kökler çarpımı da yine bir reel sayı gelsin. Mevzuyu anladık mı? Ama özellikle sorunun içerisinde şu yazıyorsa, gerçek katsayılı diyorsa.
Güzel. Eğer kural anlaşıldıysa, mantığı anlaşıldıysa gel bakalım. Şimdi köklerimizden birine bir eksi iki. İkinci dereceden nasıl bir ikinci dereceden denklem var elinde? Gerçek katsayılı denklem istiyorsun. O halde benim köklerimden biri bir eksi iki ise bu kökün eşleniği olan kök neydi? bir artı iki'dir. E hocam biz kökler toplamına bakalım. bir eksi iki i artı bir artı iki i ifadesi. iki i'ler birbirini götürdü. Toplam için cevabım ne geldi? iki geldi. Geldim kökler çarpımına. bir eksi iki i r çarpı bir artı iki ifadesine bakacağım. Birincinin karesi bir, ikincinin karesi dört. Araya her zaman ne koyuyorduk? Toplama işlemi koyuyorduk. Burada cevabım ne geldi? beş geldi. Demek ki kökler çarpımı belli, kökler toplamı belli. Formül neydi? X kare eksi tx artı ç eşit sıfırdı. Şurada yerine koyduğumda x kare eksi iki x artı beş eşittir sıfır. Benim aradığım ikinci dereceden gerçek katsayılı denklemdir. Gerçekten gerçek katsayılı. Bak bunların her biri nedir? Reel sayıdır. Vurdum cevaba. Gönder gelsin dedim ikinci sorumuza. Ah, beşinci soruya geldik, özür dilerim. Bir kökü eksi iki artı i olan gerçek katsayılı katsayılı ikincidir. Gerçek sayı katsayılı, gerçek sayı katsayılı, o okuyamadım. Gerçek katsayılı ikinci dereceden denklem arıyoruz. Bak yine mantık aynı. Hatta bu soruda önce sen uğraşabilirsin artık. Hemen ne yazacaksın ama R M tayfam yazmıştır çoktan ya. Hocam bak bu eksi iki artı i ise ikinci köküm ne olması gerekir? Eksi iki eksi i olması gerekir. Haliyle buradan kökler toplamı eksi iki artı i artı eksi iki eksi i. Bunlar birbirini götürdü. Kökler toplamı ne geldi? Eksi dört. Kökler çarpımına bakalım. Eksi iki artı i çarpı eksi iki eksi i. Eksi ikinin karesi dört. İ'nin önündeki katsayı bir, karesi bir. Araya artı koyuyordum. Cevap beş geldi. Yine formülü yazıyorum ta ki artık bu dersi bitirene kadar kökler toplamı, kökler çarpımı yerine yazalım. X kare eksi eksi dörtten ne olacak? Artı dört x. Bu taraftan ne gelecek? Artı beş eşittir sıfır. Aradığımız ikinci dereceden gerçek katsayılı denklemimizdir. Şimdi buraya kadar bence mevzuları öğrendik. Hani biraz daha farklı sorular görelim hocam diyorsan bence bundan sonra başlıyor o kısım. Şimdi A bir gerçek katsayı olmak üzere verilen ikinci dereceden bir denklem var. Bir kökü bu olduğuna göre A sayısı nedir? Şimdi normal şartlarda kökü buysa yerine yazdığımda ne olması lazım? Sağlaması gerekiyor aslında mantıken. Ama ben oradan çözmeyeceğim soruyu. Diyorum ki bunun köklerinden birine eksi iki artı dört i kabul müyüz? E aynı şekilde köklerinden diğeri eğer bu da bak şurası bir gerçek katsayı birdir çünkü. Şurası gerçek katsayı. A da bir gerçek katsayı olduğuna göre içinden üç çıkarınca yine gerçek katsayı kalır. Otomatikman bu diğer kökü bana fısıldar kulağıma şunu söyler. Der ki bu köklerden biri sanal kök. E diğeri de onun eşleniği olsun ki kökler toplamı kökler çarpımı gerçek katsayılı gelsin. Örneğin kökler toplamına bakacak olsam cevap buradan ne gelir? Eksi dört. Kökler çarpımına bakacak olsam bak hemen şöyle bir bakalım. Kökler çarpımı Şöyle baktım. Birincinin karesi dört, ikincinin karesi dördün karesinden on altı. Şunları topladığımda cevap ne gelecektir? yirmi gelecektir. Bir dakika. Kökler çarpımına kaç dedin hocam sen? yirmi. Kökler çarpımının formülü neydi? C bölü A. C bölü A. Olay bitmiştir. A eksi üç eğer yirmiye eşitse A'nın cevabı buradan ne olarak bulunur? yirmi üç ki bu da Mehmet Hoca'nın en sevdiği sayıdır. Hani bilmeyenler için buradan onu da söylemiş olayım. En sevdiğim uğurlu sayım yirmi üç. <clears throat> A, B, C, D birer gerçel katsayı olma. <clears throat> Çok özür. Gerçel sayı olmak üzere. Biraz zor bir soru bu. Hani böyle bence tam bir sınav sorusu mesela. Sınav sorusu adayı. Sınav sorusu diyelim ona. Ben olsam bunu sınav sorusu olarak sorarım çünkü. A, B, C, D birer gerçel katsayı, pardon gerçel sayı olmak üzere. Birinci denklem verilmiş. Bunun kökü bu. İkinci denklem verilmiş. Bunun kökü bu. Ben senden buradaki A, B, C, D'nin toplamını istiyorum. Arkadaş A, B, C, D'nin özellikle üstüne basa basa gerçel sayı demesinin sebebi bu denklem nasıl bir denklem? Gerçek katsayılı bir denklem. Gerçel katsayılı bir denklem. İkisi de aynı anlama geliyor. Köklerinden biri eğer ki üç eksi kök üç ise e hocam bu ras, e, köklü bir ifade. İkinci kök ne olmak zorunda? üç artı kök üç olmak zorunda. Şimdi burayı bitirdim. Aynı mantıkla. Hocam bunun köklerinden biri sanal kök üç eksi ikiyi ama önündeki katsayılar kesinlikle nasıl sayılarmış? Gerçel katsayılı. E o zaman bunun köklerinden biri üç eksi iki ise diğeri ne olmak zorunda? üç artı iki i olmak zorunda. Artık şöyle bir şey yapalım. Burası birinci denklem olsun. Burası ikinci denklem olsun. Ben şimdi sana birinci denklemle ilgili bilgileri vereceğim. Hocam birinci denklemin kökler toplamı şudur. Bak kökleri topladığımda üç üç tane geldi, altı geldi. Köklerin çarpımına bakalım. üç eksi kök üçte üç artı kök üç. Birincinin karesi, ikincinin karesi araya eksi. Cevap ne geldi? altı. Artık ben bu denklemi yazar mıyım? X kare eksi altı x artı altı eşittir sıfır. E hocam bu ifadeler birbirine eşit olmak zorunda. A'nın cevabı ne olur? Eksi altı olur. Bu cepte. B artı ikinin cevabı da altı olduğuna göre B'nin cevabı ne olur? dört olur. Bu da cepte. A ve B'yi buldum. Geldim iki numaraya. iki numaraya bakıyorum şimdi de. iki numarada da şöyle bir durum var. Yine kökler toplamı. Dikkat et, şu iki ifadeyi toplayacağım. üç üç daha cevap altı geldi. Eksi iki i artı ikiyi birbirine götürdü. Kökler çarpımına geldim. Birincinin karesi dokuz. İkincinin karesi dört. Araya her zaman artı cevap ne geldi? Rast, bak şimdi. Arada benim bunu ne kadar hızlı yaptığımı anlamak istiyorsan köklü ifade varsa araya eksi koyuyorum. Sanal ifade varsa araya toplama koyuyorum. Tamam mı? Bu kadar hızlı bulaşabiliyorum böylelikle. Şimdi geldim. X kare eksi altı x artı on üç eşittir sıfır. Yine belli olan değerler var. C artı üçün cevabı neye eşit? Eksi altıya. C'nin cevabı neye eşit oldu? Eksi dokuza eşit oldu. Bunu yazdım.
Geldim diğerine. Diğeri ne? D eksi bir. D eksi birin cevabı on üçe eşit olduğuna göre D'nin cevabı neye eşittir? on dörde eşittir. E sonuç ne hocam? Sonuç artık A'yı, B'yi, C'yi, D'yi toplayacağız. Eksi altı artı dört eksi dokuz artı on dört dedik. Şunları topladık, ne yaptı? Eksi on beş yaptı. Artı on dört eksi on beş tane yaptı? Eksi bir yaptı. dörtten biri çıkardık. Cevap ne oldu? Tas tam on üç oldu. Vurdum cevabı üçe. Var mı dedim kafana buraya kadar takılan bir şey. Bak tam bir sınav sorusu. Hem köklü sayılarda hem de sanal sayılarda gerçel katsayılı ikinci dereceden denkleme ulaşmanın mantığını anlatıyor. Lütfen bu soruya bir kez daha bak. Baktıysan devam. Şimdi gelsin o zaman sekizinci sorumuz. Bu da harikalar yaratan bir soru. Allah'ım sorunun güzelliğine. Şimdi f fonksiyonu tanımladım ben sana. Bak fonksiyonlara geri döndük. Unut. Fx pardon f reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Fx'in kuralı ne? üç x eksi iki. Elimde x kare eksi beş eksi iki eşittir sıfır denklemi var. Bu denklemin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre, evet bu denklemin kökleri x bir x iki. Kökleri f x bir, f x iki olan ikinci dereceden denklemi bana bulur musunuz diyor. Bir kere. Şimdi ben neyi arıyorum? Yeni köklerim bunlar. Bak şunu bir yazalım. Kök bir yazıyorum. Yeni köküm ne? F x bir. Kök iki yazıyorum. İkinci köküm ne? F x iki. Biz ikinci dereceden bir denklemi bulabilmek için o köklerin nesine ihtiyacımız vardı? Toplamına. Yani kök bir artı kök ikiye ihtiyacım var. E kök bir dediğim ifade f x bir'di. Bak f x biri ben sana buraya yazı vereyim. üç x bir, üç x bir eksi ikiye eşit. Getirdim onu buraya yazdım. üç x bir eksi iki artı f x ikiye geçtim. üç x iki eksi ikiye eşit o da. E getirdim onu da buraya yazdım. üç x iki eksi iki. E düzenlemeye başladım. Hocam üç parantezinde x bir artı x iki eksi dört bana neyi verecektir? Kökler toplamını verecektir. Benim burada tek takıldığım nokta şu. Abi ben bunu bir bulsam olayı çözerim. E o denklemin kökleri de ne? x bir x iki. Denklemin kökleri dediğim denklem hangisi bu? E ben kökler toplamını x bir artı x iki eksi b bölü a'dan beş, kökler çarpımını x bir çarpı x iki c bölü a'dan eksi iki bulsam, e onu da getirip şurada bir zahmeti yerine yazsam. üç kere beş on beş, dörde gitti, geriye ne kaldı? on bir kaldı. Al sana kökler toplamı, yeni denklemimizin kökler toplamı on bir. Şimdi o denklemin bir de bana kökler çarpımı lazım. Orada ne var? Kök bir çarpı kök iki var hocam. Kök bir dediğim ifade ne? üç x bir eksi iki. Kök iki dediğim ifade üç x eksi iki. Şimdi dağıtarak geldim. üç kere üç dokuz, x bir çarpı x iki. Eksi altı tane x bir. Eksi altı tane x iki. iki kere ikiden de dört geldi. Burayı düzenlemeye başladım. dokuz çarpı x bir çarpı x iki. Bir dakika, x bir, x iki nerede? Şurada. Eksi iki. Eksi altı parantezinde. Burada ne var? x bir artı x iki var aslında. E o da belli. Hiç uzatmayalım. Onun yerine direkt ne yazalım? Bence sen de gördün. beş artı dördün burada. iki kere dokuz on sekiz. <clears throat> <clears throat> Eksi on sekiz. altı kere beş otuz. Eksi otuz. Bir deneyim var burada. Artı dördüm var. Şuraya bak. Eksi kırk sekiz artı dört daha ne yapar? Eksi kırk dört yapar. Bu nedir? Kökler çarpımı. Artık formülü biliyorsun zaten. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Yeni denklemimiz x kare eksi on bir x eksi kırk dört eşittir sıfır denklemidir. O denklemi de burada yerine yazarım. Olayı bitiririm arkadaş. Mevzumuz anlaşıldı mı? Gerçekten güzel bir soruydu. Tam sınav ayarında bir soruydu. Geldim dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda yine dokuz ve on aslında çok benzer sorular. Bunları da böyle güzel bir mantıkla anlatacağım. Hem birinci yolunu hem ikinci yolunu iki türlü de anlatacağım. Hiç merak etme. Uzayabilir videom. Hiç önemli değil. Senin bakış açın değilsin. Benim için önemli olan bu. İkinci dereceden denklemim ve kökleri belli. Bu denklemin kökleri x bir artı x iki, x bir artı iki ve x iki artı iki olan ikinci dereceden denklemi yazın diyor. Şimdi bak, yeni denklemin kökü kök biri neymiş? x bir artı iki. x iki köküm neymiş? x iki artı iki. Biz ne biliyoruz normal şartlarda? Hatta bunun yanına yazayım özellikle. Önce birinci yoldan bir çözelim. Sen paşa gönlün nereden istiyorsa oradan çöz. Hocam biz normalde şuna ihtiyaç duyarız. Kök bir artı kök iki, yani kökler toplamını isteriz. E kökler toplamı dediğim şey x bir artı x iki artı dört müdür? Hemen geldim. x bir artı x iki. Onu da buradan hesaplayacağım. Eksi b bölü a'dan eksi dört geldi. x bir çarpı x ikiyi buradan hesaplayacağım. C bölü a'dan eksi iki geldi. Yerine yapıştırdım. Kökler toplamım. Şurası neymiş? Eksi dörtmüş. E eksi dört artı dört kökler toplamı sıfır geldi. Gelebilir. Hiç belli olmaz. x bir çarpı x ikiyi nereden bulacağız hocam? x bir çarpı x iki dediğim ifade de x bir artı iki çarpı x iki artı iki. Doğru mudur? x bir çarpı x iki artı iki tane x bir artı iki tane x iki artı dört. E burayı düzenledim. Kökler çarpımını kaç bulduk? Eksi iki. Artı şurada iki tane kökler toplamı var. Oradan ne geldi? Eksi sekiz. Şuradan ne geldi? Artı dört. Eksi on artı dört daha. Eksi altı geldi. Bu da kökler çarpımı. Kökler toplamı belli. Kökler çarpımı belli. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfırda yerine yazılırsa x kare eksi artık bak kökler toplamı sıfır ya, yazmıyorum bile. Eksi altı eşittir sıfır. Bizim aradığımız ikinci dereceden denklemdir dedim. Ama dur. Benim sana bir de ikinci yolum var arkadaş. Bir de ikinci yoldan çözeceğim bu soruyu. Bence ikinci yola bayılacaksın. Hani böyle enteresan bir çözüm yolu. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu aldım karşıya attım. x bir dediğim ifade neye eşit? k bir eksi ikiye eşit. x bir hangi denklemi sağlar? Bu denklemi sağlar. Yerine yazıyorum. k bir, hatta k yazalım. Bence sen direkt anla. K eksi ikinin karesi artı dört çarpı k eksi iki eksi iki eşittir sıfır. Şimdi ben buradan bir ikinci dereceden denklem bulacağım. Ama bilinmeyenim x değil de k'dir. Biraz kafan karışıyor olabilir ama dikkatle dinlersen anlayacaksın.
K bir aslında şu mudur? K iki aslında şu mudur? Ben bu denklemde K'yi yerine yazsam, K biri yerine yazsam ya da K birin karesi eksi T çarpı K bir artı Ç eşittir sıfır denklemini aslında bulur muyum? Bulurum. Bu benim aradığım ikinci dereceden denklemdir. Unutma, ben aslında bu işlemin sonunda direkt onu buluyorum. İlginç bir yöntem. K kare eksi dört K artı dört artı dört K eksi iki kere dörtten sekiz eksi iki eşittir sıfır. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. Elimde ne kaldı? Bak K kare burada kaldı. Eksi on artı dört daha eksi altı eşittir sıfır. E K gördüğüm yere x yazayım. X'li bir denklem arıyorum çünkü özünde. X kare eksi altı. Bir dakika şunu biraz güzel yazalım. Eksi altı eşittir sıfır. Aradığım denkleme direkt ulaştım. Hani şurada bayağı işlem yaparak ulaştığımız denkleme direkt ulaşabiliyorsun. Bu da ikinci yöntem. İkinci yöntem çok daha karizma bir yöntem. Mesela günün son sorusu, bunu çözeceğim. Hem birinci yoldan hem ikinci yoldan çözeceğim. Bu sefer önce direkt ikinci yoldan çözelim. Hani ne kadar hızlı olduğunu gör bu yolun. Ne diyor soru bana? İkinci dereceden bir denklem var. Bu denklemin köklerinin ikişer katını kök kabul eden. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Kardeş bunun kökleri x bir ve x iki. Yeni denklemin kökleri ne olacak? Kök bir bunun iki katı olan iki x bir olur. Kök iki ne olur? Bunun iki katı olan iki x iki olur. Ben şöyle yapacağım. Diyorum ki kök bir denen şey iki tane x bire eşitse x bir neye eşittir? Kök bir bölü ikiye eşittir. E, e bu denklemin kökünü sağlamak zorunda. X bir yazsam oraya sağlar. Giderim bunu direkt yerine yazarım. K bölü ikinin karesi eksi k bölü iki eksi dört eşittir sıfır. Düzenledim. K'nin karesi bölü dört eksi, bak bunun da payda iki ile çarp. iki k bölü dört eksi şunun payda bir, bunu da dört ile çarp. dört kere dört on altı bölü dört eşittir sıfır. E hocam ben bunu tek payda da yazarım. K kare eksi iki k eksi on altı bölü dört eşit sıfır. İçler dışlar çarpımı yaptığımda da k kare eksi iki k eksi on altı eşit sıfır. Sonuç mu? X kare eksi iki x eksi on altı eşittir sıfır aradığımız denklemdir abi. Direkt cevaba ulaştım aslında. Hayır hocam, ben birinci yoldan daha rahat anlamıştım. Bana birinci yolu anlatır mısın? Tabii ki anlatırım. Ne demek? Şimdi sana ne lazım? Kökler toplamı lazım. Kökler toplamı dediğim şey kök bir artı kök iki. O da nedir? iki tane x bir artı iki tane x iki. O nedir? iki çarpı x bir artı x iki. E x bir artı x ikiyi şurada hemen bulalım. Eksi b bölü a'dan. Cevap ne geldi? Artı bir. Hatta bulmuşken köklerin çarpımını da bulalım. C bölü a'dan cevap ne geldi? Eksi dört. E buradan cevabım ne geldi? iki. Kökler toplamım iki. Şimdi geldim kökler çarpımına. K bir çarpı K iki diyorum. K bir dediğim değer ne? iki x bir. K iki dediğim değer ne? iki x iki. Çarptığımda ne geldi? dört çarpı x bir çarpı x iki.
x bir çarpı x ikiyi ne bulduk? Eksi dört. Bak şuraya eksi dört yazdım. Cevap ne geldi? Eksi on altı. Kökle... Aa, bir dakika yazamadım. Köklerin çarpımı nedir? Eksi on altı. Bu da var mı elimde? Var. Sonuç mu nedir? Sonuç şudur abi. X kare eksi tx artı ç denkleminde yerine yazıyorum. Hatta yeşille yazalım artık. X kare eksi iki x eksi on altı eşittir sıfır. Geldi mi? Geldi. Ha paşa gönlüm bilir abicim. Nereden istiyorsan bu soruyu oradan çöz. Ha şu aşikar, eğer kökler toplamlı farklı bir şeyse yeni oluşturacağım. İkinci yoldan çözmek inanılmaz kısaltıyor. Ama köklerinin sadece çarpımlı bir ifadesi varsa sanki birinci yol daha kısa gibi geliyor. Burada gönül sana kalmış. Paşa gönlüm bilir. Sen istediğinden çözüyorsun. Ben sana hepsini ikişer ikişer yöntemlerle çözdüm. Efsane çözümler yaptık. Bir dersin, sadece bir dersin değil, bir konunun sonuna geldik. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten hala yaman ayrılık. Her ayrılık hüzünlüdür ama seninle benim ayrılıklarım R M tayfa hüzünlü olmadı olmayacak. Bizim ayrılıklarımızda dersler bitti. Bizim ayrılıklarımızda bir video bitti. Bizim ayrılıklarımızda şimdi gördüğün gibi bir ünite bitti. Bu ünite de bitti. Bizim ayrılıklarımız gelecek, gün gelecek onuncu sınıf bitecek. Gün gelecek on birinci sınıf bitecek. Gün gelecek on iki bitmeyecek. Senin üniversite maceran başlayacak. Oraya kadar beraberiz. Bunu hiç asla unutma. Sağlığım el verdiğince seni yalnız bırakmayacağım. Kendine çok iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.